Heh, kızım ne oldu? Ne konuştunuz?
Abla, ne oluyor, iyi misin?
Ay bir şey oldu kızım. Yavrum ne konuştunuz? Ay meraktan öldürecek misin beni? Söylesene. Ne konuştunuz öyle baş başa? Ay vallahi Efecan'ın DNA sonucunu beklerken bu kadar heyecanlanmadım. Söylesene yavrum.
Herhalde anneciğim, dizi o dizi. Burası gerçek hayat. Baksana kızın haline. Ablacığım, artık söyler misin? Meraktan çatlayacağız burada. Acaba Mirza ne dedi de bu hale geldi?
Evleniyorum.
Ne?
Mirza evlenme teklifi etti. Ben de kabul ettim.
Abla sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet canım. Mirza ile evleniyoruz.
Bak
Deniz, sakin ol.
ben biliyordum işte. Bu adam buraya senin için geldi. Ama bu kadar hızlı olacağı aklıma bile gelmemişti.
Ben de çok şaşırdım. Saadet Hanım beni beğenmiş, evlenmemizi istemiş. Anne, iyi misin? Yani ben de beklemiyordum ama...
Allah! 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 Ay düğünümüz var! Ay düğünümüz var! Başımıza talih kuşu kondu. Ay Allah'ım ya Rabbim! Yeminle bugün falda çıktıydı, yeminle çıktıydı bak. Ay!
Anneciğim bir sakin ol.
Ay dur, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ay evladımın mürüvvetini görebileceğim. Ne zaman istemeye geliyorlarmış ha? Hazırlık yapmamız lazım. Ne zaman ha? Söyle.
İsteme olmayacak. Bugün evleniyorum.
Ne?
Bugün mü?
Olur mu canım? Bugün evleniyorum ne demek? Bunun daha istemesi var, sözü var, nişanı var, altını, takısı, kınası, çeyizi, gelin hamamı var. Aa! Koskoca Mirza Ateşoğlu'nun yaptığına bak. Yangından mal kaçırır gibi. Bana bak, eğer böyle olacaksa evlenmem de. Annem izin vermiyor de.
Anne, ben çoktan kabul ettim. Hiç öyle şeylere gerek yok.
Ne demek kabul ettim? Aa, madem Saadet Hanım bu kadar istiyor, üstüne düşeni yapsın.
Abla, biraz hızlı olmadı mı sence de?
Evet ama senin bir an önce iyileşmeni istiyorum. O yüzden.
O ne demek kız?
Mirza onunla evlenirsem Deniz'i ameliyat ettireceğini söyledi.
Gerçekten mi?
Evlenir evlenmez ameliyatın yapılacak. İyi olacaksın. Yıllardır çektiğin eziyet bitecek.
Abla ben çok sevindim.
Ama sırf bu yüzden mi kabul ettin evlenmeyi?
Hayır Deniz, Mirza'yı çocukluğumdan beri seviyorum biliyorsun. Onunla evlenmek en büyük hayalim. Sadece sağlığına bir an önce kavuşman için acele ediyorum. Düğün, takı, nişan, altın umurumda değil.
Ablam! Anne duydun mu? Ben iyileşecekmişim. İnanamıyorum ya, ben iyileşecekmişim.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Sonunda hayatımız yoluna girmeye başladı. Ay. Bana bak. Sen hele bir evlen, ben o düğünü yaptırmasını bilirim. Aa, her şeyin bir adabı var canım.
Ameliyat parasını ödeyeceğim zaten. Kimseye borçlu kalmak istemiyorum.
Aa kızım saçmalama, saf olma. Mirza kimse değil ki. O senin kocan olacak. Onun parası senin paran.
Efendim?
İyi günler Leyla Hanım. Ben Mirza Bey'in asistanı Çiğdem. Kendisi sormamı istedi. Nikah salonuna kaçta gelebilirsiniz?
Bilmem. Kaç gibi geleyim?
Bir saat sonra diyelim o zaman. Biz sizin için güzel bir elbise temin ettik. Mirza Bey tüm hazırlıklarla ilgileniyor.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ne oldu, ne dediler?
Beni nikah salonuna çağırıyorlar. Sizin gelmenize gerek yok. Ben hemen imza atıp gelirim.
Olur mu canım? Aa, sahipsiz değilsin sen. Allah Allah. Ben de geliyorum tabii ki. Nikah günü kızımı yalnız bırakacak değilim.
Ya beni bırakmayın burada. Ablam evleniyor, orada olmam lazım. Zaten bana ne verdilerse hiç ağrı falan bir şey hissetmiyorum. Çok iyiyim.
İyi, iyi hadi kalk hazırlan o zaman. Benim de o damat beye iki çift lafım olacak.
Anne ters bir şey söyleme lütfen. Öyle düğün meraklısı biri değilim ben. Aşık olduğum adamla evleniyorum. O bana yeter.
Sus, sen karışma. Ben ne diyeceğimi biliyorum. Git hemşire çağır hadi.
Tamam.
Sen de şunu giyiver kızım.
Hiç tanımadığınız birisiyle aynı gün nasıl evlenirsiniz? 10 yıldır yanınızda çalışıyorum. Böyle bir ani karar aldığınızı daha önce hiç görmedim.
Beni bu hale getirenler utansın.
Saadet Hanım'dan intikam almak için yapıyorsanız bir daha düşünün. O iyi niyetinden istedi evlenmenizi. Böyle oyun oynadığınızı görürse çok üzülür.
Bu oyunu ben değil babaannem başlattı. Ben de istediğini veriyorum ona. Babam. Babam bu şirketi bana bıraktığında ben 17 yaşındaydım. Arkadaşlarım dünya turuna çıkarken ben babamın yarım bıraktığı işin altına girdim. Gecemi gündüzüme kattım. Bu şirket sadece para değil. Bunu sen de iyi biliyorsun. Benim alın terim, etim kemiğim, her şeyim. Babaannem beni etimle, kemiğimle, emeğimle tehdit etti. Ne ektiyse onu biçecek.
Ama bunun bedelini Leyla Hanım ödeyecek.
Ne bedeli İdris? Leyla Hanım hayatında görmediği lüksü görecek. Benimle evleniyor. Mirza Ateşoğlu'yla. Öyle bir kızın kabusu değil. Ben rüyasıyım. Çıkabilirsin. Gir.
İstediğiniz belgeleri getirdim efendim.
Güzel. Leyla'yla konuştunuz mu?
Konuştum. Birazdan nikah dairesinde olacak.
Söyleyin aracı hazırlasınlar. Bir an önce gidelim.
Peki efendim.
Çiğdem Hanım, babaannem ararsa bir şey söylemeyin. Ben söylerim. Daha sonra detaylı anlatırım onlara.
Nasıl isterseniz.
Babaannemden onay çıkar çıkmaz hemen yönetim kurulunu toparlayalım. Öncelikle Doğu Ankara'daki projeyi ele almak istiyorum.
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Şirketin bütün varlığının da dokümanlarını çıkartın. Hepsini tek tek inceleyeceğim.
Peki.
Ay maşallah, Allah kabul etsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk oğlum. Böyle apar topar geldik ama.
Ne deseniz haklısınız. Bana çok kızgınsınız biliyorum.
Yok oğlum, öyle demek istemedim ben.
Kızını gelinlikler içinde görmek her annenin rüyasıdır. Ama bu sadece nikah. Merak etmeyin. Kızınızın düğünü dillere destan olacak.
Ay damat bey inşallah. Siz mutlu olun da gerisi önemli değil.
Merhaba, ben Deniz. Tanışma fırsatımız olmadı.
Merhaba, memnun oldum Deniz. Ayağın nasıl oldu? Daha iyisin değil mi?
Çok iyiyim. Ablam söyledi. Beni ameliyat ettirecek misiniz? Çok teşekkür ederim her şey için.
Ne demek? Seni yolda.
Bu arada hastane masraflarını sen ödemişsin. Biz hallederdik.
Lafı bile olmaz. Tabii ki ben ödeyeceğim. Artık biz bir aileyiz. Senin için bir elbise aldırdım. Şu odada.
Tamam, ben hazırlanayım o zaman.
Heh, biz de yardım edelim.
Ya abla çok yakışıklı.
Değil mi? Of, gözlerine bakınca bir tuhaf oluyor içim. Ne dese kabul ediyor insan.
Ay, ay kız bu çok güzel bir şey. Hem de saf ipek. Ay bak şimdi bu damat gözüme girmeye başladı ha.
Abla.
Maşallah.
Abla. Çok güzel oldun.
Oldu mu gerçekten? Biraz dar mı?
Yok yok, hiç değil. Mirza eniştem tam üstüne göre seçmiş valla. Peri kızı gibisin.
Maşallah benim kızıma. Tü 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 tü. Dillere destan düğüne kadar bununla idare ederiz artık.
E hadi, hadi durmayın hadi.
Ay ay hayır, bir dakika, bir şey eksik. Ablamın çiçeği yok. Çiçeksiz gelin olmaz.
Heh, düğün, davetliler, altın takılar her şey tamdı, bir çiçeği eksikti değil mi kızım?
Evet anneciğim, gelin çiçeksiz olmaz.
Hey Allah.
Hazırsanız geçelim.
Yok yok, hazır değil. Çiçeği yok ablamın. Çiçeksiz gelin olmaz derler. Uğursuzluk getirirmiş.
Çocuğum sen bakma bunlara, boş ver.
Neyse ben halledeceğim, merak etmeyin. Hemen git bir yerden çiçek bul bana. Hemen.
Nereden bulabilirim ki Mirza Bey? Bu saatte almaya kalksam yetişir mi?
Mesela şunlardan al.
İyi de ya vermezlerse?
Ya o çiçeği al ya da kendine yeni bir iş bul. Hadi çabuk.
Aa, Mirza açmıyor telefonu. İdris Bey, ne kadar kaldı?
İş çıkış trafiğine kaldık. Yoksa yetişiriz.
Ya yetişemezsek? Ya bu deli oğlan kıyarsa o nikaha? Ben o kızın günahını nasıl ödeyeceğim? Hı? İdris! Hadi hadi!
Tamam efendim.
Ay hadi hadi çabuk kalkın hadi gidelim artık.
Anneciğim daha çiçek gelmedi.
Çocuğum talih kuşu nazlıdır, adam vazgeçiverecek. Hadi kalkın hadi hadi.
Aa, Mirza eniştem bulmuş vallahi.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Bunlar da yüzüklerimiz. Müsaadenle.
Bu kadar pahalı bir şeye ne gerek vardı?
Olur mu kızım? O kadarcık olsun tabii.
Anneciğim.
Hazırsanız çıkalım. Nikah memuru bizi bekliyor.
Tamam, gidelim.
Anneciğim hadi.
Tamam tamam sen git ben geliyorum.
Biraz acil bir evlilik sanırım.
Her şey yolunda mı kızım?
Heh, yolunda memur bey, yolunda.
Size sormadım hanımefendi.
Sorun yok memur bey. Başlayabiliriz.
İdris, sen önden git hadi.
Yetişiriz Saadet Hanım, merak etmeyin.
Yıldırım nikahıyla evlenmek üzere belediyemize başvurmuşsunuz. Yapılan incelemede evlenmenize bir mani görülmemiştir. Siz Leyla Yılmaz, herhangi bir etki ve baskı altında kalmadan Mirza Ateşoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Mirza Ateşoğlu, herhangi bir etki ve baskı altında kalmadan Leyla Yılmaz'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Ediyorum.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyoruz.
Ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ablacığım hayırlı olsun.
Sağ ol canım.
Ay Saadet Hanımcığım hoş geldiniz. Ay vallahi böyle apar topar oldu ama damadım söz verdi, çok güzel bir düğün yapacak.
İnşallah, inşallah.
Saadet teyze.
Çok mutlu olun evladım.
Sağ olun. Kusura bakmayın ani oldu ama nikahtan sonra elinizi öpmeye gelecektik aslında.
Geleceğinizi bilseydik beklerdik babaanne.
Tebrik ederim Mirza Bey. Mutluluklar.
Teşekkürler.
Mirza. Gel evladım sen gel.
Ben sana bugün mü evlen dedim. Böyle bir şey nasıl yaparsın? Hı? Bu çocuğun onuru haysiyeti yok mu?
Ya benim onurum ne olacak babaanne? Sen benim bu dünyada en sevdiğim insansın. Sen bana evlen demedin mi? Ben de sözümü tuttum. Bence sen de mutlu olmalısın artık.
Sen sevdiklerine sevgini böyle mi gösteriyorsun? Ezerek, zor durumda bırakarak. Ben nasıl bakacağım o çocuğun yüzüne?
Orasını da sen düşün babaanne. Ben sözümü tuttum. Leyla Yılmaz'la evlendim. Şimdi sıra sende. Sen sözünü tutacaksın. Ve imza atacaksın.
Ay ne konuşuyor bunlar?
Akşamın planını yapıyorlar. Organizasyon.
Ha iyi iyi.
Bunun için mi evlendin?
Sen bana evlen demedin mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Bütün yetkileri almak için Leyla Yılmaz'la evlen demedin mi?
Dedim ama.
Beni sen zorladın babaanne. Yeni gelinin hayırlı olsun.
Deniz, ne oluyor?
Fotoğraf çekileceğiz. Hadi toplanın.
Gelinle damadı ortaya alalım. Gülümseyin. Defteri kaldırın.
Sandığı kapıya çıkarttık. Annem üşenmedi, içindeki bohçalara tek tek pembe kurdele taktı. Abla, sen ağlıyor musun? Bak ne güzel işte. Çocukluğundan beri aşık olduğun adamla evlendin. Üstelik beni de ameliyat ettirecek. Sonunda talih bize de gülüyor. Böyle yapma.
Benim tatlı cadım. Uf, gel buraya.
Oy. Ay. Burada. Ay yılbaşı indiriminden iki o bornoz takımını almışız kız. Vallahi kutusu da pek havalı oldu ha. Hı. Aa şuna bak, yüzünü sarkıtmış. Leyla. Kız ne oluyor? Çek bakayım. Aa. Gül biraz. Gören de zorla gelin oldun zannedecek ha.
Elimde değil anne. Bambaşka bir eve gidiyorum. Orada uyuyacağım, orada uyanacağım.
Ne yapacağım ben orada? Hem sizden daha önce hiç ayrılmadım ki ben.
Doğru. Telaştan işin o kısmını hiç düşünmedik. Her şey o kadar ani oldu ki.
Efendim? Hı hı. Tamam. Bekliyoruz. Geliyorlarmış. Of. Gelin olmak ne zor bir hismiş. Evet. Mirza'yı çocukluğumdan beri seviyorum. Onunla evlendiğim için çok mutluyum. Ama evde beni ne bekliyor bilmiyorum ki. Ya aslında Saadet Hanım bana karşı çok iyi. Ama Firdevs Hanım'la nasıl olacak bilmiyorum.
Ay, hatırlıyorum o kadını. Biz çiftlikte yanlarında çalışırlarken nadiren gelirdi. Her geldiğinde de terör estirdi resmen.
Hatırlıyor musun? Bir gün evin terasında çamur gördü diye bana nasıl kızmıştı. Sonra terliklerimi çıkarttırıp tüm gün öyle yürütmüştü beni.
Sonra da ayağına çivi batmıştı da hiç umurunda olmamıştı cadalozun.
Aa, kadına bak.
İşte o evde başıma gelecekleri düşündükçe içimi bir korku kaplıyor.
Benim çocuğum. Sen sevdiğin adamın yanına gidiyorsun. Üstelik hizmetçi olarak değil, karısı olarak. Gerisini düşünme ayol.
Tabii canım, Mirza abim seni korur.
Ah, daha çok gençtim. Dupduru bir güzelliğim vardı. Bir gece camı bir açtım. Ay, babanız karşımda. Hadi dedi, yürü gidiyoruz. Bir saniye düşünmedim. Atladım kucağına. <laughs> Gittim. Ay, senin gibi ne olacağını bilmeden evimden ayrıldım o saniyede. Sonra hasta anasıyla ayrı, deli babasıyla ayrı uğraştım. Yetmez gibi bir de fakirlik çektik üstüne. İnan bana kızım, en kötüsü de bu. Doğru. O evde Mirza'nın annesi var. Yetmez gibi bir de başka bir gelin var. Eltinde aynı evde oturacaksın. Kadınların çok olduğu yerde laf söz çok olur. Ama iyi yanından bak.
Ne ki o?
Kocan zengin kız. <laughs> Hem de çok ayol. <laughs> Ayol benim gibi fakirlik de çekmeyeceksiniz.
Aman anne ya.
Ha, gülün siz gülün. Ama ben doğruyu söylüyorum. Bana bakın, anneler hep doğruyu söyler.
<laughs> Of anneciğim ya. Sen olmasan beni kim güldürecek? Hı? Of, ne yapacağım ben sensiz?
Oy oy. Bana bak. Kız. Benim güzelim gelin mi oluyor? Oh. Oh. Ay bırakın. Bırakın komşuları çatlatacağım. Komşular. Çatlasın, oynayacağım vallahi. Benim yavrum gönlünün muradıyla evlendi. Parası, evi, arabası da yanında geldi üstelik. Oo, herkes duysun. Gel kız, oynayacağız.
Ya anne, of.
Geç, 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 geç. Hadi. Oo, yandan. Oyna, oyna. Kardeş şunu da al şuraya koy. Koy. Aman aman sandığın üstüne gelmesin. Antika babaannemden kaldı. Heh, kapatalım. Kızımın çeyizi de koca arabaya zor sığdı. Çok olunca bagaj da zor kapandı. Kardeş, Mirza Bey niye gelmedi?
Anneciğim, adamcağız nereden bilsin?
Ayol, davulsuz, zurnasız, düğünsüz gel aldılar. Bari şu çeyiz sandıklarını almaya gelselerdi.
Anne lütfen.
Aa.
Ablam ben sensiz ne yapacağım?
Şş, bana bak. Eve gider gitmez bizi ara, tamam mı?
Evet abla, merak ederiz.
Tamam, görüntülü ararım, merak etmeyin.
Heh, şöyle bütün evi göster bize. Çocuğum. Oh, gel, gel.
Aa, gidiyor musun Leyla?
Hayırlı olsun. Her şey pek bir acele oldu.
Damat nerede kız?
İşi çıktı da.
Benim damadım sizinkiler gibi boş gezenin boş kalfası değil canım.
En azından bizimkiler masraf yapıp düğün dernek yaptılar.
Bayat kuru yemişle kartondan pasta keseceğine hiç yapmasaymış keşke.
Ben gideyim artık. Mirza bekler.
Ne zaman göreceğiz şu Mirza Bey'i?
El öpmeye geldiklerinde görürsünüz şekerim. Hadi selametle hadi. İyi süpür iyi. Bana bak. Çeyiz sandığının üstünde ilk gecen için çok güzel bir gecelik ve sabahlık takımı var, tamam mı?
Anne.
Kız utanmana gerek yok. Bu senin ilk gecen. Ay hadi geç kalma hadi. Ay gel buraya. Oh, ay gel. Hemen ara bizi, tamam mı? Ay tamam hadi hadi. Hadi git hadi hadi. Hadi.
Abla.
Sarılayım size. Canlarım. Tamam yeter hadi. Hadi. Bizi hemen arıyorsun, tamam mı? Hadi.
Üzülme anne. Ablam gelir biz gideriz. Burası onun evi sonuçta.
Artık değil. Ablanın evi Mirza'nın yanı artık.